Evet arkadaşlar, bugün de ayrı besleyeceğiz. Yumurtamız, domatesimiz, biberimiz karışık yavrularımıza götürüyoruz. Şunu da ayrı cücüklere vereceğim. Bakın bekliyorlar. <laughs> Gelin bakayım buraya. Gelin bakayım. Resmen yutuyor arkadaşlar. Resmen yutuyorlar. <clears throat> Yavaş yavrum. Yavaş. Biberi fazla yemesinler. Bu kadar yeter. Yani biber ne kadar çok iyi gelse de fazlası da zarar. Şu parçayı küçük yavrumuza götürelim. Arkadaşlar küçük yavrumuzu ahıra koyduk. Diğer yavru anne telde de vurmaya başlıyor. Gel kızım gel. Gel.